Ünlü yazar Orhan Uğurluoğlu, AK Parti ve saraydan elde ettiği kulis bilgisini paylaştı. Uğurluoğlu'nun aktardığı iddialara göre Kavala külliyeyi aradıktan sonra Erdoğan kızdı. Gezi davasında Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış müebbet hapis verilmesi sonrasında ünlü yazar Orhan Uğurluoğlu'ndan dikkat çeken bir yazı geldi. Bugünkü köşe yazısında AK Parti ve külliye koridorlarında konuşulanları aktaran Yeniçağ yazarı Uğurluoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Osman Kavala'ya yönelik hırsını açıkladı. Kulislerde konuşanları aktaran Uğurluoğlu, şu ifadeleri kullandı: "Peki, Recep Tayyip'in Osman Kavala hırsı ve kini nereden geliyor? Bu konuyu gerek AK Parti gerekse saray kulislerinde araştırınca çok çarpıcı bir iddiayı öğrendim. Cumhurbaşkanına hain darbe girişimi sonrası şu bilgi verilmiş, Osman Kavala on beş Temmuz gecesi külliyeyi arayarak, Erdoğan askerlere teslim olsun, dedi. Bu bir iddia, Kavala aradı mı aramadı mı bilemem. Ancak, AK Partililer Recep Tayyip'in bu nedenle Osman Kavala'ya kin duyduğunu söylüyorlar, ifadelerini kullandı. Öte yandan gazeteci yazar Arslan Tekin bugünkü köşesinde, Gezi davası AK Parti'yi sarsar, başlıklı bir yazı kaleme aldı. Tekin, Gezi davasında Osman Kavala için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkan kararların uygulanmadığını hatırlatarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu meselede özellikle takıntılı olduğu yorumunda bulundu. AK Parti'nin Gezi olayları esnasında bir fırsatı değerlendiremediğine dikkat çeken Tekin, Abdullah Gül'ün olaylarla ilgili düşüncelerini paylaşıp yaşanan gelişmeleri, sarayın kendi kendini bitirmesi olarak değerlendirdi.